Taşı taşı bitmedi şu eşyalarda. Ne kadar çok varmış. Biraz dikkatli olun. O masa benim çeyizimden kalma. Kırılmasın sakın. Oh be, sonunda bitti bütün eşyalar. Daha bunları yeni eve taşıyacağız. Her şey için çok teşekkür ederim. Taşınmamda bana çok yardımcı oldunuz.
Ay güzel arkadaşım, helal olsun. Senin yokluğun öyle hissedilecek ki. Biz şimdi kimle içeceğiz kahvemizi?
İlayda, taşınınca sakın bizi unutma. Bol bol mesajlaşalım, tamam mı? Ben hiç taşınmak istemiyorum ama babamın tayini çıktığı için taşınıyoruz. Hem o nasıl bir söz öyle? Ben sizi hiç unutur muyum? Sakın sırrımızı orada kimseyle paylaşma. Şşt, sus, birisi duyacak. Acaba siz taşınınca bu eve kim taşınacak? Ay, inşallah gelenin bizim yaşıtında bir kızı olur. Onunla eğleniriz, arkadaş oluruz, güzel güzel vakitler geçiririz. Hatice, sen şimdiden unuttun beni. Yok İlayda yok, o seni sinir etmek için diyor böyle. Hayır Şule, ben ciddiyim. Fena mı olur? Ay, daraldım. Sen ne kadar boşboğaz bir kızsın Hatice. Bari gider ayak böyle konuşma. Aman da aman, kıskanır mıymış beni? Yerim ben seni. Bakın, yaz tatilinde mutlaka yatılı olarak bekliyorum.
Biz de sizi bekliyoruz canım. Hem çocuklar çok eğlenmiş olur, çok mutlu olurlar.
Senin taşınacağın yer kırsal kesim. Ne yapacaksın sen orada? Kendi domatesimi ve kıvırcığımı yetiştireceğim. Cici bicilerini almayı unutmadın değil mi? Her şeyi unuturum ama onları unutmam. Kızım, arabaya bin, gidiyoruz. Kemerini taktın mı? Anne bulamıyorum. Nerede kemer? Her şeyi doldurmuşsun. Kızım ne yapayım? Kamyona sığmayanları bu arabaya aldım. Hadi anne ya. Burada durdukça içim sızlıyor. Bir an evvel gidelim. Ay, suyu dökmeyi unuttum. Dök dök. Daha geç kalmadın. İlayda, İlayda durun. Anne dur dur, bize sesleniyorlar. Ne oldu kızım, bir şey mi unuttuk? Bilmiyorum anne, Hatice arkadan bağırdı. Biraz geri gitsene. Hatice ne oldu? Daha ne olsun? Of Hatice ya, su içinde bıraktın bizi. Ay kızım, senin de şu arkadaşların var ya. Neyse hadi yolumuza devam edelim.
Çok özleyeceğim İlayda'yı. Hatta şimdiden özledim bile. Tamam tamam, sonra özleriz de. Ay Hatice, ne kadar değişik bir kızsın. Ay onu bunu boş ver de kim taşınacakmış söylesene. Duyduğum kadarıyla bu binanın sahibinin kızı gelecekmiş. Oley, yeni bir arkadaşımız olacak. Yani Hatice, ne diyeyim ben senin şu matematiğine? Binanın sahibi olan adam 50 yaşında. Kızı da 30 yaşında. Nasıl arkadaşlık edelim biz onunla? Ama neyse ki bir kızı varmış. Bak şimdi beni iyi dinle. Bu evin sahibi yıllarca oturmuş. Hatta o 30 yaşında dediğim kız var ya, daha doğrusu kadın. Onunla da bizim annelerimiz arkadaşmış. Okul okumak için yurt dışına gitmişler. Saçmalığa bak. Sanki burada okul mu yok okumak için yurt dışına gitmişler. Ne bileyim ben, master mı ne yapacakmış işte. Sonradan master'ını yapmış, evlenmiş, bir de bizimle yaşıt bir kızı olmuş. Şimdi kızını da alıp tekrar büyüdüğü mahalleye geri geliyormuş. Ay ne kadar güzel bir şey. Büyüdüğü mahalleye geri dönmek. Biz de evlendikten sonra buraya geri dönelim, tamam mı? Kusura bakma ama benim planlarımda öyle bir şey yok. Ben dünyayı gezeceğim. Çok yoruldum, yeter. Biraz oturup cips yiyeceğim.
İnci, bakıyorum da oturmuşsun. Odanı yerleştirdin herhalde.
Hayır anne, daha yerleştirmedim. Çok sıkıldım. Biraz oturacağım.
Doktor sana cips yemeyeceksin demedi mi? O cips yediğin zaman hem kilo alıyorum diye şikayet ediyorsun, hem sivilcelerin çıkıyor.
Yok gazlı içecek içemezsin. Yok şeker yiyemezsin. Yok cips yiyemezsin. Yeter ya, daraldım.
Şuraya oturayım da biraz dinlenim. Hem de seninle biraz konuşacaklarım var.
Anne hemen konuşur musun? İzlemem gereken bir çizgi film var.
Anneyle öyle konuşulmaz. Önce sana onu söyleyeyim. Bir de seni bu afran tafran niye kızım? Mecbur kalmasak taşınmazdık biliyorsun.
Niye mecburmuşuz? Hiç de bile. Ben eski evimi, eski mahallemi, eski arkadaşlarımı seviyordum.
Kızım, ev sahibi çıkın dediği için çıktık. Yoksa ben de seviyordum eski evimi. Ama inan ki bak bu mahalleyi, bu evi çok seveceksin. Hatta burada çok yeni arkadaşlar edineceksin.
Ben yeni arkadaş falan istemiyorum anne. Ben kimseyle görüşmeyeceğim. Zaten bu hayatta ne zaman benim istediğim oldu ki? Hep siz büyüklerin dedikleri oluyor.
Neyse kızım, ben şimdi mutfağa gidiyorum. Biraz mutfakta kabı kaşığı da dolaplara yerleştiririm. Sen de kendine gel. Bu şekilde agresif olma.
İnci, kızım benim ellerim kirli. Kapıyı açar mısın?
Of ya of, her şeye ince, her şeye ince. Neden ben tek çocuğum? Ah şöyle bir kardeşim olsa her şeyi ona yaptırsam ne güzel olurdu ya. Durun durun, bizi de bekleyin. Anne hadi siz gidiyorsunuz da biz niye gidiyoruz? Seni bilmem ama ben yeni taşınan kızı çok merak ediyorum. Oo, bir sürü miniş. Siz de kimsiniz böyle?
Kızım biz sizin komşularınız. Mahalleye geldiniz ya, hoş geldine geldik.
Hadi içeri buyur etmeyecek misin bizi? Tamam, geçebilirsiniz içeri. Hiç sevmedim ben bu kızı. Ne kadar ukala ya. Çok ayıp. Neden hemen yargılıyorsun öyle tanımadan etmeden? Belki kız çok yorgun. Belki kötü bir haber aldı. Benim 6. hislerim çok kuvvetlidir. Bu kız kötü birine benziyor. Sakın cici bicilerden bahsetme.